Efendim hoş geldiniz, sefalar gel getirdiniz. Ne mutlu, ne mutlu bana ki böyle buralara kadar ziyaret etme lütfunu bulundunuz. Sağ olun, çok teşekkürler.
Çok teşekkürler, hoş bulduk. Bize mutlu ki siz bizi ağırlamayı kabul ettiniz.
Rica ederim.
Bu nazik davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Tabii ki başımla beraber. Tabii.
İzmir İl Milli Eğitim'den geliyorum. Şube Müdürü Zeynep Baştaş. Müdür Bey'in selamlarını iletiyorum sizlere.
Hı. Aleykümselam. Aleykümselam.
Ee, bizden de size bir anı kalması için Olgunlaşma Enstitümüzün hazırladığı İpek şalımızı hediye etmek isterim size, kabul buyurursanız.
Çok teşekkür ederim. Gala Ebru değil mi?
Ebru, Ebru üzerine çalışılmış.
Oo, rengi de çok güzelmiş.
Evet.
Sanki sanki ısmarlama üstüme göre bir <laughs> uyum sağlayacak inşallah.
Umarım beğenirsiniz.
Ay çok güzel. Renkler çok güzel.
Siz çok güzelsiniz.
Çok zarif yapmışlar.
Bu sizin güzelliğiniz.
Çok zarif. Çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık yapanların değil mi? Ay çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ne kadar zahmet ettim.
Şöyle vereyim.
Bu çiçek benden büyük. <laughs>
<laughs>
Çok güzel.
Hocam biz e, sene başında bir e, kitap söyleşisi etkinliği planlamıştık. Bu kitap söyleşilerini üç yıldır zaten geleneksel hale getirmeye çalıştık. Hatta bir günün bu güzel dokusunda çocuklarımıza hem tarihi mekanda edebi sohbet olsun diye. Önceki yıl e, Kürk Mantolu Madonna'yı e, dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nu konuşmuştuk Derviş Ağa Medresesi'nde. Geçen sene de Çakırağa Konağı'nda Cengiz Aytmatov'un Beyaz Gemisi'ni konuştuk. Öğrencilerimizin katılımı, okul işte bir seviye, onuncu sınıflar mesela roman okuyorlar ve sohbetini yapıyoruz bunu. Çok beğenildi. Bu yıl dedik ki Bedia Hanım burada e, elimizin altındayken onu değerlendirmeliyiz. E, geçen sene de müzesine ziyarette bulunmuştuk. Bizi ağırlamıştı. O kadar tatlı sohbet ediyor ki. Gençlerimiz türküleri tanımıyor ve e, bu kadar e, hani büyük derya, umman gibi bir değerimiz Bedia Hanım yanımızdayken dedik ki biz onu okulumuza davet edelim. Onun kitabını alalım, öğrencilerimize okutalım. Kitaptan öğrendik ki Bedia Hanım'ın doğum günü Şubat. Dedik ki biz bu kitabın söyleşisini doğum gününe getirelim. Sonra e, kendi programına uydurduk. sekiz Şubat'ta yaptık. Doğum günü iki gün geçmişti ama kendisi öyle uygun gördüğü için.
Evet. Olsun. Olsun. Önemli değil.
E, okula davet ettik kendisini, şeref verdi. Çok onurlandık. Çok güzel bir etkinlik oldu. Doğum gününü kutladık, pastasını kestik. Sonrasında kitap söyleşisiyle Bedia Hanım'ın o tatlı sesini öğrencilerimiz dinleme fırsatı buldular. Yani o programdan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı.
Olmadı.
Yani çocuklarımız türkünün ruhunu yakalayabilir onun sayesinde.
Evet.
Çok şanslısınız.
Evet.
Gerçekten çok şanslısınız. Yani
Çok güzel anlattım ama talebelere, değil mi?
Evet.
Türküyü,
Hikayelerini.
Üslubunuz harika.
türküyü okuyarak.
Okuyarak türküyü açıklayarak okulur.
Evet.
Hikayeleriyle beraber. Şöyle yapalım o zaman. dört Haziran'da inşallah eğer programımızı uydurabilirsek ya Cumhuriyet Eğitim Müzesi'nde ya da İzmir İl Milli Eğitim binamızda, bizim konferans salonumuzda yine gençlerle buluşturalım sizi.
Hı. Hı. Tamam. İsim ne oluyor?
Zeynep Baştaş.
Ne güzel.
Peki.
Zeynep'i bu hafta ettiler gelin. Zeynep'i bu hafta ettiler gelin.
Zeynep'im, Zeynep'im, allı Zeynep'im, beş köyün içinde şanlı Zeynep'im.
Zeynep'im, allı Zeynep'im, şanlı Zeynep'im. Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Elvan elvan güller açar koynunda. Elvan elvan güller açar koynunda. Ramazan ayında bayram gününde Zeynep'im Zeynep'im allı Zeynep'im, beş köyün içinde şanlı Zeynep'im.
Bravo.
Bravo!
Peki.
Zeynep'i bu hafta ettiler gelin. Zeynep'i bu hafta ettiler gelin.
Zeynep'im, Zeynep'im, allı Zeynep'im, beş köyün içinde şanlı Zeynep'im.
Zeynep'im, allı Zeynep'im, şanlı Zeynep'im. Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Elvan elvan güller açar koynunda. Elvan elvan güller açar koynunda. Ramazan ayında bayram gününde Zeynep'im Zeynep'im allı Zeynep'im, beş köyün içinde şanlı Zeynep'im.
Çok güzel oldu. Çok kıymetli oldu.
Ay çok teşekkür ederim.
İnanın bana çok kıymetli oldu.
Ben hiç yazmam. Evet. Tahmin ediyorum.
Vallahi billahi.
Tahmin ediyorum. Annem bu Ödemiş'e çok hizmet etmiş.
Okuduk yani.
Zamanında burada bir melek bir tek biliyorlarmış düğünlerde. O zaman kadınlar erkekler ayrı.
Hı hı.
Şimdiki gibi değil. Ve annem ilk olarak bu Ödemiş'in halkına udu anlatmış, udu çalmış ve göstermiş. Düğünlerde ilk defa.
Çok güzel.
Yani.
Aileden geliyor.
Ha, tabii. Annemin sesi çok güzel.
Ama ondan önce zaten dedeniz de e, ezan okuyormuş değil mi? Yani dedeniz İstanbul'da, annenizin babası oluyor değil mi?
Tabii. Dedem tabii. Tabii. Tabii.
Bakalım, yaşayan insan hazineleri deniyor.
Ya, ya, ya.
Bediye Hanım, yani yaşayan insan hazinesi.
Evet.
Biz e, ondan ne kadar çok faydalandık, hayatımızın içinde ne kadar çok alabildik, kârdayız şu anda. E, o gün bir Zahidem söyledi bize.
Evet.
Bizi kalbimizden vurdu. Değil mi?
Canım benim.
Yani o Zahidem türküsünün o kadar yakıştığı insan var mı acaba?
Zahidem kurbanım ay, ne olacak halım? Yine bir laf duydum, kırıldı belim. Gelenden geçenden oy haber sorarım. Zahidem bu hafta oluyor gelin. Zahidem bu hafta oluyor gelin. Zahidem kurbanım oy, sallama beşik. Beni genç yaşımda ay, sen ettin aşık. Kader Mevlam senden oy bir yar isterim. Ah buğday benizli zülfü dolaşık. Ah buğday benizli zülfü dolaşık. O kınalı parmaklarda o beyaz eller, yolcuyu yolundan eyleyen dilber. Alçaklara karlar yağmış, yükseklere buz. Gel sarılalım, kaçalım ince belli kız. Yüce dağ başında çal, ekin ekilmez. Yağmur yağmayınca anam su kökü sökülmez. Ellerin köyünde yavrum kahır çekilmez. Doldur avluları içelim açık. Onu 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 onu. Ben de yandım Haçan'ın basmada donuna. Allah Allah.